Arkadaşlar, Hawk Team'den ben Babazula. Bugün sizlerle yine The Forest oynayacağız. Yanımda kardeşlerim var. Sami Reis, ne yapıyorsun?
Ben arabayla odun çekiyorum.
Misafirlerimiz
Devam et.
Arkadaşlar odun kasıyor.
var.
Hadi kanki odunları götürelim. Bu çukur ne Enes? Aha bunlar kim?
Misafir.
Misafirlerimiz var.
Oo. Abi çukuru boş ver, adam bize yapıştırdı.
Oo. Oğlum artık burası bizim lan. En iyisi biziz.
Ya hep action hep action, hedef ben miyim?
Ya lan. Hedef ben miyim Tayfun? <laughs> Beni beni düşürdü beni. Beni kaldırın beyler. Abi oğlum artık bu mekan bizim lan. Yine düştüm. <laughs> Yine düştüm. Oğlum şekil yapamadım adamlara. Beni kaldırın da şekil yapayım şunlara. Artık bizim lan burası. Nerede lan o adam cesedi?
Sen kalkana kadar.
Dal Enes dal.
İlk araba dolmuş. Götürün de ikinciye dolduralım.
Ağzını burnunu dağıtırım senin lan. Git. Bizim lan artık burası. Bizim mekanımız lan.
Atamıyorum ki aşağıya.
Kime lan şekliniz? Beyler kastık bayağı odun. Enes bu çukur neresi ya? Adamların geldik abi.
Abi.
Mekanlarını işgal ettik. Abi aşağı inemiyorum buradan daha fazla.
Aynen öyle. Bak abi şuradan görürsen bak gel yanıma gel.
Sınır bu. Neredesin? Geliyorum.
Gel. Bak on iki yönünde.
on iki yönünde.
on iki yönünde mağara var, gördün mü?
Aa gördüm evet. Nasıl ineceğiz oraya? İple mi?
İşte onun e, oradan girişi yok ama başka yerlerden var. Başka yerlerden bulacağız.
Abi oraya, oraya bizi bu bölüm sok ya. Bu bölüm oraya bir giriş yapalım abi.
İnşallah abi. Bir gel evi gösterelim ya.
Ağaçlarımızı keselim. Doğa güzelliklerine bak ya. Hadi arabaları çekelim abi. Şurada bir abdest alalım.
O daha güzelliklerini şimdi kesiyor muydu?
Sami sen abdest almak istiyordun kanki, gel.
Alırım anahtarını.
<laughs> Tamam.
Berrak su berrak.
Atla Sami abi. <laughs>
İçebiliyor musun suyu?
İ- İç kanki iç. Ayıpsın. Artık burası bizim kanki, alışsalar iyi olur. Arabaya da atmışsınız adamı.
Aynen.
Adamı mı çekeceğiz? Al sırtına kanki sen de onu yeriz. <laughs> Ha,
Hadi gidelim.
Yam yam.
yamyamlardan daha cani olduk bize. Şimdi onlar yamyam gibi gözüküyor da farkında mısınız bilmiyorum. Adamları kesip yiyoruz ya. <laughs> Of.
Sercan iyi alıştın ha. Lan. İyi alıştın adamları yemeye.
Arkadaşlar aynen aynen. En son kampı göstereyim şuradan. En son kampı işgal ettik. Adamların kampı artık bizim. Gördüğünüz gibi hiçbir canlı yaşamıyor. İstila ettik artık. Ben boş arabayı götürüyorum ha.
Onları da pişirip yedik.
Dur ya.
Dur Sami abi dur. Hop. Boncuğu da koydum.
Basemizi yapıyoruz arkadaşlar. Hala bitmedi.
Arkada iki tane odun var. Onları da alırsınız.
At abi arabaya.
Oğlum hiç kadın karakter yok mu ya?
Çaktırmayın abaza gel bak.
<laughs>
<laughs> Aa.
Çağıralım da kızlar da oynasın ya.
Beyler bir de ateşi yaksın.
Ay.
Yemeği kızarsın.
Ne oluyor bana? Staminam bitmiş. Karı gibi balta sallıyor. Evet, kaslı kollarıyla zenci abim be.
Bak böyle sağlam vuracaksın. <laughs>
Senin tipini her, her dakika değişiyor la. Ormana gidip tip değiştiriyorsun. Ne yapıyorsun? Bedenin iç- içine mi giriyorsun milleti öldürüp öldürüp?
Ya şimdi ortam bu ortamda yaşaya yaşaya.
Ah! Ah!
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun?
Of of uça, uçuyor be.
Üf! Huu!
Ay maşallah.
Odunlara ne oluyor lan? Odunlara ne oldu? Baga mı girdi?
Aynen. Doğa bizi istemiyor.
Abi ben niye iki tane alamıyorum?
Base az kaldı.
Staminamdan dolayı mı? Heh.
Olabilir. Yani açlıktan gideceğim birazdan ha.
Gitmezsin gitmez. Ben oraya koydum o kadar ceylan avladım sabah sizin için erken kalktım siz mışıl mışıl uyurken.
Abi bırak, çorap kokusundan şey çekilmiyor ya. Bir zart sesler geliyor, dayanamıyorum.
Kimin ayağı kokuyor? Tez, Tezcan'ın ayağı kokuyordur ya.
Sami'nin de o ayak kokuları.
O zart tut sesleri de o zaman sendendi.
Ya beyler. Yok
Aynen o
Abi gece
yok.
bendendi.
abi gece kim nöbet tuttu?
Yanıma şey almışım da.
Açık ne söylüyorum? Gece kim nöbet tuttu?
Enes tut Enes.
Yataktan kalktığımda götüm açıktı yani. O dereceydim ben.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hayırdır, ne ayak?
Ya ifşa etmeyin beni. <laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz dar kapı yapmışsınız da bu el arabalarını dışarıda mı bırakıyoruz artık?
Böyle biraz öyle abi.
Sercan soldan git soldan git.
Biraz öyle oldu değil, öyle oldu yani direkt.
Yalnız kim kilitledi kapıyı?
Abi kapıyı açar mısınız? Rica ediyorum. Bizim yaptığımız basede bizi dışlayan arkadaş kim içeride? Hep, hepimiz dışarıdayız. Oğlum anahtarı mı unuttunuz? Oğlum.
Enes yanlış yerden açmışsın şeyi.
Yok abi.
Oğlum kapıyı açın lan.
Böyle doğru.
Çiftli mi yapacağız? Bir giriş bir çıkış.
Abi bu ne?
Aynen.
He, kilidi var.
Zaten yan taraf açık evin.
Abi şu yan tarafı kapatalım da hadi artık. Bu kadar kapatsak da olur gibime geliyor ya. Çıkamazlar herhalde buradan.
Yok. Kadar abi ya.
Öyle mi diyorsun?
Şuraya gelin de E'ye basın ya.
Hadi hadi arabalarla kapatın abi.
Dost.
Ayak kasmak lazım biraz.
Oğlum şu kapıyı kilitlemeyin gündüz gündüz.
Dur açayım.
<laughs> Dışarıda kaldı.
Yo yo yo. İçeride. Mis gibi oldu be. Basaya bak be. Burada da yemeklerimiz arkadaşlar. Şu ceylan etim. Mis gibi. Of, bacak yemek istemiyorum ben. Ceylan yemek istiyorum. Oh yeah. Bu ne abi? Tarla mı bura?
Abi gelin bakın.
Enes, tarla mı bu?
Efendim.
Tarla mı bu?
Aynen abi tarla.
Bir tane tuzak yaptık. Bu ne?
Ormana dalacağız birazdan.
Ayağım benim takılmaz değil mi buna?
Yok takılmaz.
Abi her yere tuzak yapmış.
Böyle bizde takılmış gibi gösteriyor ama zombilerde oluyor.
Ha, o Enes'e bak. Direkt diken koymuş. Abi şu kapıyı kilitlemeyin, gözünü seveyim ya.
<laughs>
Allah Allah. Abi tuzakla uğraşmayın. Şu al gözünü seveyim. Basayım duvarlarını yapalım artık.
Arabalara bir şey yapalım garaj ya.
Az kaldı söveceğim.
Gel gel. Gel. Tezcan.
Geç geç bekliyorum. Hadi yine arabaları alın yine bir kere daha git.
Hadi bir tur daha atalım, sonra mağaraya gidelim. Neler avlanıyordu Enes? Şimdi biz burada, yani bu ormanda neler avlayabiliyoruz? Ne canlılar var? Anlatsana biraz bize onları.
Abi ceylan var, fare var, tavşan var. Ondan sonra kuş var ama o yiyilmiyor. Ne yiyiliyor ne içiliyor. Başka şu kokarca mı? Ee, sincap sincap.
Sincap var.
Sincap'tan var.
Hangisi daha böyle en fazla et veren falan mı böyle kaliteli? Ceylan falan mı yani?
Vallahi bence ceylan bir de kaplumbağa eti.
Kaplumbağa mı?
Kansere iyi geliyormuş abi.
Kanseri ha. Oğlum biz bunları şimdi ya normal şimdi ben anlamadım bir şey. Şimdi biz eee tabii zor şartlarda yaşadığımız için bir, bir iki tane ceylan bulabildik. Eee, onun dışında ilk bölümümüzden bu bölüme kadar, yani şu bölüm şu dakikaya kadar sürekli e, o yabani yamyamların köyünü bastığımızda onların etini yedik. Şimdi biz abi yamyam mı olduk? Ne oldu şimdi bize yani biz?
Ee, biraz öyle oldu abi.
Sami Sami kafasını yok işte Tezcan gövdesini, ben bacaklarını.
Aha üzerime düştü.
Ne oldu kanki, yaşıyor mu?
Eyvah öleceğim. Yaşıyorum da öleceğim.
Git eski.
Fark etmez kanki ya, ölsen de olur.
Öleceğim.
<laughs> Sami ölmezsen vurayım bir tane.
Sercan kaldır.
Tamam. Kanki dur dur. Hap vardı da onu içtim.
<laughs> Aa vay, ne ayak lan? Hap map.
<laughs>
Hap var, ekstazi var, cigara var.
Abi etrafınızda dolaşan bir tane ceylan var. Görürseniz indirin bak.
Abi nerede? Ceylan indirin
Bak
Bende ok yok.
beyler.
az önce arkandaydı.
Artık artık yam yam yemekten midem bulandı beyler, artık ceylan yiyelim ya.
<laughs>
Abi ağaçlar maaşlar dokular çok güzel yapılmış.
Abi bakın şimdi size bir sürprizim var.
Abi neredesin, dur. Seni izleyeyim bir dakika.
Gelin benimle abi. Toplanın
Geliyoruz.
Sürprizim var.
benimle.
Durun şeyi izleyelim. Ne yapıyor?
İyice psikopata bağladılar abi beni. Yeter ettikleri.
O ne lan elindeki?
otuz gündür aynı donu giyiyoruz.
<laughs> Otuz gündür aynı donu giyiyor. <laughs> Oğlum nereye gidiyor?
Yeter ettikleri.
Ne o?
Abi
Üf.
<laughs>
a- adım
Saldırın.
Ne o?
bomba abi.
Benim ad ne benim adım bomba.
Soyadım öyle.
Soyadım ölüm.
<laughs>
<laughs> Söyleyemedim.
Abi ne o öyle? Bütün ağaçlar yıkıldı mı?
Aynen.
Süper ya. Ya arabaları aşağıda bıraktık. Önceden söyleydin arabaları alırız.
Peki yapımı kolay mı?
Aynen he. Onu söylese nasıl yapıyoruz onu?
Yapımı saat zor. Bir de elektronik falan zor biliyoruz.
Arkadaşlar burada neye basarsanız ee, bastığınız şey yani yapım craft'ta açılıyor. Onu yere kuruyorsunuz. Rastgele mesela el arabası diyelim. Bastığınız zaman el arabası çıkıyor. Üstüne koyduğunuz zaman odunları, dalları getirip getirip ee, şey yapıyorsunuz. Üstüne getirip getirip hazır hale getiriyorsunuz. Öyle ağım şahım zor şeyler yok. Yani taş, odun, kaplumbağanın yok işte sırt kabuğu falan. Onları da kumsaldan mı buluyoruz kaplumbağaları? Bir kaplumbağa falan da indiririz.
Aynen abi.
Onu da gösterirsin.
Abi yeni kombin bu. Haftanın kombini.
Ne?
Bak benim kıyafetlere bak. Üstüm kamufle, altım
Oo. Oğlum bu çocuk ne ayak lan bu? Entel, entelektüel bir adam çıktı. Hop kafama düşüreceksin kanki.
<laughs> kafana indi.
Yok yok, o stick bir şey olmaz ondan.
Olur ya abi, stik mitik ne alaka ya? Dal. Oğlum benim elim kağıttan bile kesiliyor parmağım. Ben çok narinim. Baksana çok entelektüeliz.
Çok narinsin ki
Beni bize
Adam mod,
hayvanları
yaptırıyor.
adam trend.
pişirmeden yiyor.
Trend adam modaya göre giyiniyor. Bakar mısın? Ormanın modası bu. Kanka nereden aldın? Hangi yam yam market?
<laughs> Söyleyemem abi.
Heh.
Özel promo şeyi yaptılar bana.
Tezcan, Tezcan, Tezcan. Bana baksana kanki be.
Evet.
Bana bak bak. Ah.
Ne yapıyorsun lan?
Ne bu? Ee niye kafana gelmiyor lan o?
Özel silahımı çıkarttırma bana.
Alın size taş atıyorum ha.
<laughs> O ne lan? Aa o ne öyle?
Zombiden çıkarttım.
Aa.
Aa o artistlik yapıyorsunuz siz şimdi.
Vur bakayım ne olacak?
Aa bir dakika bir dakika. Bunlar ne ayak abi Sami? Ellerine bakar mısın?
Hangisi?
Ellerine.
Ha Sami abi de çıkartacak bir tane.
<laughs> Sami sende de mi var o? Bende niye yok?
Aynen bende de var.
<laughs> Çıkar
<laughs>
Bende de
abi.
Bu da.
var. Bende de var. Bak bak bak. Bak. Biz niye birbirimize vuramıyoruz? Vuruyorduk birbirimize. Aa lan vurmayın <laughs> tamam canım gidiyordu. Abi hava kararıyor hadi. El arabalarını çekip herkes gitsin.
Yok abi şeyi söndürdüm, ateşi söndürdüm ondandır.
Sen mi bizi aydınlatıyordun kanka?
Aynen. Güneş gibi herif.
<laughs> Ay hadi. Şu sol tarafı kapatalım da rahatlasın yani içimiz. Diğer taraf kapanmasa da olur.
Gelin abi şu
Hayır, ben o kadar odunları doldurdum doldurdum. Niye bana boş odun olanı veriyorsunuz?
od <laughs> odunları boşaltalım. Yatalım şu ormanı bir gezelim.
Aynen aynen. Abi arabaları içeri arabaları içeri koymuyoruz değil mi?
Komşularımıza yok yok.
Tamam arabaları hep buraya park edelim. Keşke iki kapı yapaydınız.
Yaparız ya abi.
Yok mu burada da bir Bronto kapısı?
<laughs> Aynen değil mi? Abi orası sakat olmuş. Kapat abi burayı da. Kapat kapat.
Zıplıyorlar abi şeyler.
He?
Zıplıyorlar şerefsizler.
Nereden zıplıyorlar?
Duvarın üstünden. Sekiz bacaklı şey var bir tane, görmen lazım.
Ya abi şimdilik gerek yok. Şimdilik bizim işimizi görsün yeter bize o ya. Abi orayı kapamasanız da olur. Şu köşeyi kapatalım şimdi. Orası sıkıntı değil. Burası sıkıntı.
Daha daha çok yer var ya.
Gelin abi, suyumuz olmuş.
Gel gel benim yanıma gelin. Oraya götürmeyin. Tamam mıyız? Uyuyalım abi isterseniz.
Dur bir dakika abi, sana bir ikramda bulunacağım ben.
Buyurun. Bakın böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bunun üzerine mesela örnek veriyorum et aldınız. Var mı abi bacak macak?
Yok şu an yok.
Oğlum insan getirmiştim bugün. Ne yaptın onu Sami?
Birisi aldı elimden çikolatamı.
Heh,
Abi
Değil mi?
bacak var burada.
çikolatamı kim aldı?
Evet arkadaşlar böyle bacağı alıyorsunuz. Tamam mı? Sonra buraya tıklıyorsunuz. C'ye basıyorsunuz. Bu hava aydınlandığı zaman bir güzel bu pişiyor. Tam böyle yemelik çıtır bir şey oluyor. Biz de bir güzel yiyoruz. Yabanileştik artık. Artık tuzak boyutlarına geldik. Böyle tuzaklar yapmanız lazım. Ee, bu baseleri sanırsam yıkıyorlarmış. Duvarlarını falan indiriyorlarmış.
Aynen abi. Abi yabanileştik dedin de harbiden yabanileştik, sabah olduğunda birisi uluyordu yani o derece.
Ya abi var, ben bizim bizim ekibe güvenmiyorum, aramızda kalsın. Dur seninle radyodan konuşalım.
Aynen abi bak.
Hadi beyler.
Aynen abi bak. Hiç güven olmuyor bak.
Güven Hadi beyler uyuyalım ya.
Olmuyor bak.
O radyo bende de var.
<laughs>
Ben radyoyu niye açamıyorum ben radyoyu?
Diye basın abi.
Bozuk bozuk.
Ha, Q'ya basacaktım değil mi? Tamam.
Radyoyu açma istersen, yankı yapar belki.
Hadi hadi siz girin abi, girin girin içeriye.
Hadi uyuyun hadi.
Enes.
Hadi uyu uyu.
Enes.
Durun abi.
Enes. Ormanda buluşalım kanki, çocuklar uyuduğunda, tamam mı?
Tamamdır abi.
Oo, ormanda ne ayaksınız la siz?
<laughs> Oğlum, Oğlum ben anlamadım.
<laughs>
Bu radyo bir boka yaramıyor ya, hadi.
Bir dakika abi.
<laughs> Uyuyalım.
<laughs>
Ben size kıyamam. Hemen geliyorum, bir dakika dur. Soğukta üşü- uyumayın.
Abi campfire mı? Ha. Oğlum biz birbirimizi ısıtırdık, gel buraya ya.
Abi bırak, gaz, <laughs> gaz ile ısınıyoruz ya. Burnumuzun direğe kadar.
Ya oğlum zaten şu an neyle ısınıyorsun? Gözünü seveyim hadi. Değil mi Sami?
Hadi iki kişi kaldı.
Aynen.
Diyene bak, zenci olmuş, diyor ki ben sizinle yatmak istemiyorum. Biz seninle çok yatmak istiyoruz. <laughs>
Hadi uyumayan uyusun.
Hadi son bir kişi.
Hadi abi esiyor. Ha bende mi kaldı?
Ayaklarınızı yıkamadan gelmeyin.
Hadi tamam.
Günaydın.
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 Good morning teacher.
<laughs> Please sit down.
Hadi ya şey yapalım. <laughs> Sit down. Thank you. Hadi bu kadar İngilizce gidelim. <laughs> Hadi oğlum ya bir yere gidelim.
İngilizce.
Şey. Enes, Enes'i izliyoruz hadi arkadaşlar.
Hadi abi.
Çıkalım gidelim buralardan, bu diyarlardan.
Kapıyı kilitleyip çıkıyorum.
Ben bir yemek yiyeceğim de.
Arkadaşlar saatlerdir yaptığımız base'i burada bırakıp ve gidiyoruz. Dur ben de yemek yiyeyim. Onu, o kafayı ben yemem lazım. O kafayı benim yemem lazım.
Alamıyor musun?
Alamazsın tabii. Ben yiyeceğim onu. Niye yemiyoruz lan kafayı?
Daha pişmedi.
Pişmemiş daha.
Ay boş verin hadi gelin.
Neyse campfire yaparız bir ara da.
Hadi hadi çıkalım gidelim. Arkadaşlar base'yi iki üç gün takılmak için ee, yaptık. <laughs> Daha gelmeyeceğiz bu diyarlara. Enes ne yapıyor?
Kökleri alıyorum ya abi.
Bu arada bov yaptık. Ee, bovumuz var ama şeyimiz yok.
O, okumuz yok.
Okumuz yok.
<laughs>
Fake'ten yani adam geldiği zaman atar gibi yapacağız zombilere. Böyle zombi diyorum ya.
Onlar da ölmüş gibi yapacaklar.
Yamyamlara. Ha aynen.
<laughs>
<laughs> Ölü numarası yapsak saldırırlar mı bize?
Vallahi en son yaptığımda abi ölmüştüm.
Vay be. Hadi gençler hadi gidelim bir yere.
Hadi abi. Bak bak bak. Çalılıklara vura vuraya gidiyorum bak.
Aa ne oluyor lan bana? Lan bana vuruyorsun, çalılıkları vurmuyor ki.
<laughs> Çalılık niyetine sana vuruyor.
Abi öldüm öleceğim ya. Hava bir değişti yani. Gözlerim karardı.
Abi uçuyorum.
Ne oluyor lan?
Bak tepedeyim abi.
Oğlum ben bir şey göremiyorum ki. Heh. Aa, bura ne ayak? Neyle çıkıyoruz?
Hop. İple abi.
Allah Allah. Neye basacağım da çıkacağım işte.
E'ye basacaksın da.
<laughs> Sen niye atmıyorsun aşağı?
Oo.
Ee, çıkamıyorum E'ye basıp.
Bir koydum. üç tane.
Ha. Çıktım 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 çıktım. Maksat ne buraya çıkmada?
Oradaki loot vardı, onları ben aldım.
Ha. Tekrar iniyorum.
<laughs> Aynen fake attım size. O şey neredeydi abi?
Abi. Ne?
Çukur şey vardı ya.
Solda abi. Solda geri. Tam sol yapacağız.
Buralarda bir yerde dikkat edin sağa sola.
Arkadaşlar birbirinizden ayrılmayın ya. Nasıl survival'sınız siz? Ben Yılmaz Morgül olacağım.
<laughs>
Ben Yılmaz Morgül'ü seçiyorum. Siz neyi seçerseniz seçin. <laughs> Vurun vurun bana vurun bana. Aa, benim içimden bir ses buradan gitmemiz gerektiğini söylüyor.
O zaman tam tersine gidelim.
Selam abi. Abi en son dediğinde e, hatırlıyor musun? Şu kampa gidelim demiştin.
<laughs> Evet, güzel bitmişti.
Orada hepimiz ölmüştük.
<laughs> Şşş, çaktırma. <laughs> Kampı aldık oğlum ama.
<laughs> Aldık da abi çok
Kamp bizim.
Biz alana kadar bir iki kere gittik ama.
şey verdik.
Arkadaşlar pala buldum.
Zengin oldum.
Pala buldum. Bu yerliler pala mı yapıyor? Oğlum evin etrafında dönüyoruz. Aa karı.
Abi burada
Hadi yatıralım beyler. Ormana yatır, ormana, ormana, ormana. Yatır yatır yatır.
ona o bize yatırıyor. Yapıştırıyor.
Ah! Ah! Dur dur.
Hani alırlar ya böyle kızı ortaya, bir ona bir ona atarlar.
Göremiyorum dur. Görmem lazım. Abi bu benim. Ben aldım benim. Ben gidiyorum.
Bir kişi daha var yalnız kocası. Arkanızda kaçıyor.
Nasıl kaçıyor? Hadi beyler gelin gelin. Buraya gelin. Gelin yatıralım buraya. Hazır mısınız?
Oha.
<laughs> Oha dedi.
Ben aldım. <laughs>
<laughs> Lan ne oluyor? Ayağı mı kalktı? Ne oldu?
Ben aldım.
Yok aldı, Sami abi kaçırdı.
<laughs>
<laughs>
Lan kadın nerede? Karı nerede?
Sami abi de.
Aa ben de.
Ya Sami bıraksın oğlum. Kan revan içinde kaldım ben onun için. Nerede o?
Sanki ben gidiyorum, siz hadi. <laughs>
Karı mı oğlum? O erkeğe benziyor.
Biz burada üçümüz birbirimiz.
Erkek lan o.
O erkeğe
Tamam lan
Karı karı.
benziyor lan.
al al. Yo.
Evet,
E
Karı ya.
karı karı.
üstüne alınca erkek, a, bırakınca kadın nasıl oluyor lan o? Dur bir bakayım. Alsana bir daha onu.
Taşakların <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Dur dur Allah için al bir al. Bir tezcan al bir bakayım abi ona sırtına. Dur kıpır atma be.
Aynen. Ha doğru.
Aa, taşakları var. Aa, alın.
<laughs>
<laughs> Tezcanın olsun.
Ben de göreceğim, ben de.
Tezcan olsun. Abi kadın görünümlü erkek bu başka bir şey bu.
Doğan görünümlü topaç mı ne bu?
Oğlum.
Atın yere atın.
Atsana be abi yere.
Oğlum ormanda translar. <laughs> Yanlış ormana geldik. Transların ormanı abi ya.
Abi kafası sonradan geldi.
Ya bırak abi. Oo bura ne?
Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan?
Beyler alsaydınız pişirirdik, etini yerdik ya.
Abi ben istemiyorum ya onu. Etini de istemiyorum.
Açım.
<laughs> Hiçbir şeyini istemiyorum.
<laughs> Boş ver, etmek lazım değil.
Onun yumurtalıkları proteinlidir kanka.
Açlıktan ölürüz daha iyi.
<laughs> Hadi hadi aşağı mağaraya mı iniyoruz? Nereden ineceğiz?
Abi a- tavaf ediyorsun, gel gel.
Nereden?
Öleceğim.
Sağdan.
Sercan sen at, ben tutacağım aşağıdan.
Açlıktan öleceğim.
Ölmezsin be oğlum. Gel buraya. Oğlum ben ağırlaştım ha.
Gel abi.
Oğlum hiç e, yemek stoklamadık ya.
Bakayım.
Nasıl survival'ız biz abi?
Ben stokladım şahsen.
Nasıl stokladın üç gerçi?
Biz daha yeniyiz.
Ama kendime.
Bize atsana.
<laughs>
Hadi bize servis yaptı, bir yerde yemek yiyelim.
Yapayım ya abi.
Servis yapıyor abi, bir servis yapışı var bak.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Atlamayın sıra sıra.
Tamam.
Bir dakika. Bu sıradaki...
Abi.
Aa bu olmuyor.
At.
Ülker çikolatalı gofret.
Enes sen zenciydin. Rengin açılmış lan senin, bembeyaz olmuşsun.
<laughs> Bu çocuğa bir şeyler oluyor.
Adada kalınca abi öyle oluyor.
Artık nasıl korktuysa.
Abi kafaya baksana, baby face.
Aynı elimdekine benzemiyor mu suratı?
Buyurun. <laughs> Sami abi.
Oğlum kemik verdin lan.
Sami Bey.
Sami abi gördün mü?
Yala diye.
<laughs>
Ee, Sami belki kafasını kopartırdım Sami.
Sercan abi neredesin? Bu da sana.
Survival'daysan.
O da bana mı? Yok istemiyorum. Hadi abi ne yapak?
Bir dakika Enes neredesin?
Buradayım abi. Sağında.
Bak şimdi sopayı hak ettin. <laughs> Gel, gel buraya. Gel.
<laughs>
Buraya gelmen lazım şimdi. Sopayı hak ettin.
Abi.
Abi ayırsanız adam bana koyuyor.
Hadi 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 gidelim. Gezelim biraz. yirmi iki dakika olmuş videomuz.
Gelin bak şurada mağara var ya. Sanki. Ama abi hala kovalıyor ya.
Hadi be madem.
Yok la ben peşindeyim, hadi yürü.
Sami yavaş yavaş geliyor. Staminası bitti.
Stamina
<laughs> Abi aha kaplumbağa keselim.
Aha da kaplumbağa var.
O kesilmiyor herhalde.
Kafasını mı kesiyoruz? Üf. Davul sesi çıkıyor lan. Uf. Ne oldu kaplumbağaya?
Kaplumbağa buga girdi.
Aa abi şurada yuvarlak bir taş var ha. Bununla top oynarız.
Aldım.
Al al onunla top oynarız. Enes nereye gittin lan?
Geziyorum. Aha kamp kamplarını buldum abi.
Gel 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 kamplara girelim. Gençler.
Yalnız bu onların kampına benzemiyor.
Biz survival'ız. Ne kampı o? Bizi bekle abi ya.
Abi
Gruptan ayrı ayrı gidiyoruz.
Adam uçmuş gitmiş ya.
saklandım, sesler geliyor. Aha, aha gel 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 abi, buldum buldum buldum.
Enes bizi bekle.
Oranın girişini buldum.
Mağarayı mı buldun? Harbi mi?
Harbi. Ama ilk ben inmem söyleyeyim.
Nerede?
Hayır daha gelme.
Aa o ses ne? Kes abi kes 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 dalın siz. Abi çadıra girdim, çadırda bir şey yok.
Buldun mu abi, gördün mü abi girişi? Ya Z N'den iniyor.
Aynen. Bir şey diyeceğim, bunlar da Türk müdür lan? Hani Kızılderililer de Türk diyorlar ya, bunlar da yerli gibi çadır madır falan.
Yok abi bunlar.
Beyler öldürdüğünüz zombilerin
Kim iniyor? Tezcan. Tezcan fedai.
Evet.
Hadi Tezcan. Abi Tezcan iniyor.
zombilerin kafasını falan alın da.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok merak ediyorum. Ee, yerliler bu halat sistemini nasıl keşfetmiş?
Bizden çalmışlar abi. Abi bana baksan bak. O, bak izle beni.
Ha izliyorum.
O de bak benim ben burada.
Abi çalılarda kıpırtı var ya. Tam seni izliyorum hadi.
Abi gelsenize, beni niye tek bırakıyorsunuz burada?
Hop. Atlayamıyorum aşağı. <laughs> Hadi.
Abi çabuk in hadi, ben de ineceğim. Oo ikisi yan yana iniyor lan. Kucak kucağa iniyorsunuz, hayırdır?
Çifte basılı tutup inin. Oo.
Abi ne oluyor?
İlk ben indim. İlk ben indim.
Sen nasıl seri indin lan o kadar?
Çifte basılı tutup indim. Yalnız. Burada bir sürü şeyimiz gidecek.
Abi kalpler falan var, ne ayak?
Aşkı ilan yapıyorum size. Gördüğünüz bütün sikleri toplayın. Ne olur ne olmaz. Hemen ev kurun.
Sopaları mı?
Aynen.
Ben de ateş yakacağım, durun.
Aa.
Abi benim bezim yok abi. Beziniz var mı sizin?
Bende var da abi burası şeyle iniliyor buraya.
Aa yılan aldım galiba.
Beyler şurada bir yemek yapalım ya.
Yok bu
Ha halat.
Vallahi.
yapalım abi.
Ha, yemek yakın abi, campfire yapalım. Sonra bir mağara gezintisine çıkalım.
Size cilden eti yedireceğim.
Buyur. Ha bacak koydu ya.
Baby, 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 oh.
Kesin Sercan abi ya.
Ben koymadım la. Ben aslında çok ben aslında çok güzel yemeklerim var benim.
Ben ben.
Ben en kalitelisini koyarım.
Aa yanıyor herif. Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Tezcan, suya gir. Tezcan suya gir.
Dur dur üfleyeyim. Dur dur dur.
Üf üf üf. Tezcan suya gir.
Bak.
Sönmeyeyim sönmeyeyim, sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim. Yukarıdan hayvanlar iniyor ipten. Onlar da inebiliyor mu?
Aynen.
Aynen mi? Fake attım lan.
Ya, ipten inmiyor ama onlar şu en tepeyi görüyor musun abi?
Beyler etler ol şey yapmadan, çürümeden
Sarkınarak iniyorlar.
Abi alıyorum, ben de yiyeceğim.
yiyin.
Bana bırakın. Ben de ye yazmıyor.
Gel buraya yazıyor.
Heh, tamam yedim abi. <clears throat> Birazcık da soda içiyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim. Buradan aşağı atlarsak geri yukarı çıkamayacağız.
O değil de.
Bir şey olmaz abi. İp sistemi kullanalım. Şurada bir ışık kaynağı var.
Yok.
Bu nedir? Mum yanıyor orada.
Yok. O e, yem.
Nasıl? Yem ne demek abi?
Ben oradan oraya zıplamaya çalıştım. Aşağı düştüm. Ayağım bir yerime girdi, öldüm.
Öyle. Harbi mi? Sen gelmiş miydin daha önceden buraya?
Harbi. Aynen buraya geldim.
Bizi kandırıyor musun yoksa?
Hatta yapayım mı?
Hadi yap.
Bir de, vallahi bir daha yapacağım.
Dur dur. Hadi teyze. Şey, hadi Enes yaparsın dostum. Sen en iyisisin. Hadi dostum, aramızdaki tek zenci sensin. <laughs> Hüseyin Bolt'um benim.
Allah!
Aslansın be. <laughs> E ne oldu, yaşıyor mu?
Öldün mü?
Abi canım az.
Öldün mü Enes?
Ölmüyormuş, ölmüyormuş.
Yok ölmedim.
Sami sende sıra. Hadi Sami. Sırayla Sami. Atlarsın Sami.
Kanki bir itirafta bulunacağım. Şu
Tarzan.
İtirafta bulun hadi.
an ee, benim çantamda üç tane çikolata var.
Heh. <laughs> E öldü mü?
Aha Sami abi öldü.
<laughs>
Kaldır kaldır kaldır.
<laughs>
Sami.
Abi o duvara çarparak ineceksin. Dikkat edin.
<laughs> Sana itiyorum tezene.
İ- İtecekler birbirlerini.
<laughs> Aa yanıyorum.
Hadi.
Yanıyorum. <laughs> Abi yanıyorum.
Sen beni mi atacaksın lan aşağı?
Abi yanıyorum.
Gel
Abi.
Üfle üfle.
gel üfleyeyim gel.
Dur dur ya. Abi atlıyorum, tamam mı?
Tamam ben tutacağım. Kucak böyle güçlü
Havada abi
Aynen.
kaslarımla tutacağım seni.
havada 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 bölümü kapatıyorum.
Tutacağız.
Ya öleceğim <laughs> ya öleceğim ya devam edeceğim.
O değil de bende halat vardı.
Ee,
Ben halat buldum yukarıda.
bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, gidiyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah geliyorum abi. Aha.
Bende halat vardı ya.
<laughs> Ne yaptın lan sen?
Havada asılı kaldım. Ne oluyor? <laughs>
Aha öldü.
Goodbye.
Ya.